Ve yirmi dokuz Ekim yüzüncü yılımız, yüzüncü yıl Cumhuriyet Bayramımız kutlu mutlu olsun. Tabii ki bir Atatürk e, atam, atamın izindeyiz e, A C'nin e, bu tişörtleri gelmiş. Hemen kaptım. Bunun fiyatı seksen lira arkadaşlar. Hatta arkasında şöyle gösterebilirsem şeyi var. E, yazısı da var. Kemal Atatürk imzalı. Ve böylece vlogumu da başlatıyorum. Yeni vloga hoş geldiniz. Beni izlemeye devam edin. Ama güzel değil mi? Pantolonumla da çok güzel oldu. Bunun fiyatı seksen lira. Tam e, yüzüncü yılımıza, yüzüncü yılımıza e, dair çok iyi olmadı mı sizce? Çok da güzel denk geldi. Evet, böylece yeni vlogumu da başlatıyorum. Atatürk'ümüzün, atamızın izninde yola devam. yüzüncü yıl e, Cumhuriyet Bayramımız kutlu, mutlu olsun. İlelebet. Evet, eve geldim arkadaşlar. Saat yediye beş var. Şimdi böyle üstümü güzel değiştirdim. Şöyle çok rahat giyindim. Mor olsun dedim. Üzerimdeki enerjiyi bitirmeyeyim. Şimdi Migros'ta çok güzel Atatürk yirmi dokuz Ekim olduğu için, yüzüncü yılımız olduğu için çok güzel kitaplarda indirim vardı. Ben de hemen iki tane onlardan kaptım. Hemen şu Emre, e, Emrah Safa Gürkan'ın e, Cumhuriyet'in Yüz İsmi, yani Büyük Devrimin Portreleri diye bir kitabı vardı. Bunun fiyatı doksan iki liraydı arkadaşlar. Ve Kemal Atatürk'ümün Hikmet Özdemir. Bunun da fiyatı doksan dokuz liraydı. Bunları kaçıramazdım. Bir kitap okur olarak çok seviyorum kitap okumayı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Migros'ta şu anda bunlar indirimde, mutlaka bakın. Şu Atatürk'ümün güzelliğine bakar mısınız? yüzüncü yılımız kutlu mutlu olsun. Tişörtümü de aldım tabii ki. Ve e, bir kitap okuyucu olarak tabii ki okuma ışığı da aldım. Kitap okuma ışığı. Bunun fiyatı da BİM'de elli liraydı. Evet, şimdi ben hazırım. Şarabımı alıp Ebru'ya gidebilirim. Tanıştırayım Maya Hanım'la. Bu Maya Hanım bana bir bebe verecek. Acaba benim istediğim gibi tatlış, bunun gibi tatlış bir erkek verecek mi bana Maya Hanım? Bu Ebuş'umun kedisi Maya. Bir maşallahınızı alırız. Çok tatlış değil mi? Ebru, neydi bunların cinsleri?
Ee, Po- Blue Point.
Neydi?
Blue Point.
Blue Point. Bakın şunu tat. Benim teyzesinin kucağında nasıl da oturuyor benim tat. Ay Ebru şuna baksana ya. <laughs> Benim tatlı kızım. Tatlı kızım benim. Maşallah benim kızıma. Maşallah. Ebuş'uma geldim şimdi. Burada bir şarap keyfi yapacağız bacımla. Öyle. Sizin de gününüz güzel geçsin inşallah. Evet, cumartesi sabahından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, e, yarın yirmi dokuz Ekim yüzüncü Cumhuriyet yılımızı kutlarken bizim erkekler izinli tabii ki, e, iki bayram arası olduğu için.
E, hepimize kutlu mutlu olsun diyorum ve e, bugün tabii ki bu akşam e, Ebru'nun emekli yemeği var. E, dışarıdayız. Ben de sabah böyle güzel bir çıtır mantı yapmak istedim milföyden. E, birçok videomda da mevcut. Tekrar çekmek istemedim ama sizlere göstermek istedim. Bakar mısınız havanın güzelliğine? Bayraklar asıldı her yerde. Çoğu bir birçok yerde. Keşke daha fazla bayraklar asılsaydı da her yerimiz bayraklarla donatılsaydı. Bunu güzelce koyacağım. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurtla enfes bir şekilde yiyeceksiniz. Hepinizden, hepinize şimdi iyi kahvaltılar diliyorum. Mis gibi böreklerim çıktı. Şimdi bunun üzerine güzelce aynı e, boşnak mantısı tercihinde şöyle güzelce masamı hazırladım. Tabii ki bunun üstüne en güzel yakışan şey e, sarımsaklı yoğurt. Evet, haydi bakalım günümüze devam. Merhaba arkadaşlar, biz böyle hazırlandık. Ebru'nun emeklilik yemeğine gidiyoruz. Şimdiden herkese emekliliğine hayırlı etsin diyorum. Böyle hazırlandık. Ertören ailesi, Üreyen ailesi, Çakmak ailesi bir aradayız.
Çok hesap yaptı be ya.
Ee, <laughs> olsun, ne yapacaksın canım. Hayırlısıyla emekliliğini e, yemeği nasip etsin. Darısı bizlerin başına diyelim.
Bir sene bu yemeğe çalışacak. Yani emeklisini alacak.
Evet, masalarımızı söyledik. Hepimiz böyle Üreyen, Çakmak ve Ertören ailesi. Ebru'cum tekrar hayırlı olsun canım.
Emre, ne kadar beze tabakları
Allah sağlıklı onurla gururla emek.
İnşallah hepimize de nasip etsin inşallah.
küçülmüş ama. He? Beze tabakları ne kadar küçük.
Evet. Hepimize nasip etsin inşallah.
Kademeli geliyormuş ama.
İnşallah. Emre bize de kademeli vurur mu canım?
Vursa vuracak daha çok var gene. Var var var.
<laughs> Neyse, moralimizi bozmayalım.
Canım bak.
Çıkmış ama ya ben gördüm.
Seda.
Günaydın, mutlu haftalar. Bugün teyzemi Tekirdağ'a götürüyorum. Işın tedavisinin sonu inşallah hayırlısıyla tamamlayıp bitirmeyi nasip etsin. Böylece yeni haftamıza da başlamış olduk. Hepinize şimdiden mutlu haftalar diliyorum. Ben erkenden kalktım. Şöyle biraz bir ekmek alayım, at atıştırayım dedim. Çünkü aç karnı hiçbir yere gidilmiyor. Görüşürüz. Şehir Hastanesi Tekirdağ'da. Zeynep de burada. Bekliyoruz teyzemi hastanede. Bakalım. İnşallah tamamlayacak bugün. Hastanede çok iyi bu arada, temiz, büyük, ferah. Bakın göstereyim. Bakın bu şekilde. Teyzem şurada, bekliyoruz onu. Gayet iyi, güzel, temiz. Tüm hastalara şifa versin. Şükür geldik biz eve. Şimdi teyzeme geldim. Biraz çay içip sonra eve geçeceğiz. Böyle bakın teyzem güneşlik de yaptı. Güneşi engellesin diye balkonda takılalım dedik. Hava çünkü çok güzel. Öyle. Haftamıza devam.
Şükür teyzemin sofrası hiç bitmez. Böyle geldik, güneşliklerimizi taktık. Zeynep gözlüksüz nasıl da duruyorsun? Sofrası hiç bitmez teyzemin çok şükür. Bolluk bereket içinde. Önemli olan sevdiklerine birlikte yemek içmek. Cengiz'imle birlikteyken de hep böyleydik. Gelirdik bir yerde çıkışta. Hemen sofralar hazırlanırdı. Aa bak Çiğdem, aman Çiğdemciğim, Zeynep gözlükle daha iyi oldu şimdi. <laughs> Zeynep de bize İngilizce şarkı söylüyor öğrendiklerini. Öyle işte. Hepinize günaydın salı gününden. Ben şöyle biliyorsunuz bunun e, kıymalısını yapmıştım. Şimdi kendime kahvaltıda böyle e, şöyle küçük lavaşlara kaşarımı koydum. Erimesini bekledikten sonra üzerine domates, biraz kekikli böyle güzel bir e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de sizler kadar merak ediyorum. Hepinize bu arada günaydın. Şöyle kahvaltı masamı hazırlarken bugün günlerden salı tabii ki. Hava bayağı bir kapalı ama yağmur gel- gelir inşallah. Bakar mısınız? Hava kapalı. Evet. Gerçekten de güzel bir sakin bir hava var ya. Güzel yani. Çok güzel. Çok dingin bir hava var ama serin. Ben de şöyle yemekten sonra bir çıkacağım. Şöyle bir tur atıp eve geleceğim. Ee, Mert'e arabayı al dedim. Evet öyle. Haydi hepinize mutlu haftalar, mutlu günler. Evet böyle domateslerimi de koydum. Kekik de koydum. Şimdi e, kaşarlar erimeye başladı bakın. Böyle kendimce bir şeyler denemeye çalıştım. Bakalım nasıl olacak. Kaşarlarım eriyince de üstünü kapatıp güzelce alacağım. Evet altı hatta yanmaya başladı. Ben şöyle hatta kapattım. Çünkü çevire çevire bunları yapacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Ne koyabilirsiniz? Ee, her şeyi koyabilirsiniz. Sucuk, e, ne isterseniz koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kaşarlarım erimeye başladı bile. Ben bugün böyle bu şekilde denemek istedim. Evet, bu hazır oldu bile. Kaşarlar bayağı güzel eridi. Hadi hepinize afiyet olsun.
Ee, bu hafta bir tatlı yapmak istiyorum. Haftada bir sefer erkekler akşamları evdeyken de bir tatlı yapmak istiyorum. Bugün yalancı profiterol yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizlerle yapmak istiyorum. Hemen e, tarifimi paylaşarak yapalım o zaman. Evet, burada şimdi ne var? Yarım su bardağı. Benim bardağım şu şekilde. Ee, yani kedi dilleriyle yapacağız. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir su bardağı ve böyle bir, bir dolu bir su bardağı şeker koydum. Şimdi içerisine de sütümü ilave edip güzelce pişireceğim muhallebimi. Daha sonradan da krema şanti, e, e, krema şantiyi ve e, ve bir de vanilyayı ekleyeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Güzel bir yalancı profiterol yapalım. Böyle ağzımız tatlı tatlı konuşmaya devam edelim. Evet, sütümü de ilave ettim. Şimdi muhallebim pişene kadar e, devam edeceğiz. Sonra içerisine bir paket vanilya ilave edeceğim. Ve daha sonraki işlemlerimizi yine birlikte yapacağız. Güzelce kedi dillerimi kullanacağız burada. E, güzel bir yalancı profiterole devam. Haftada erkekler olduğu zaman haftanın haftada bir kere tatlı yapacağım bundan sonra. Ve ben çok seviyorum sütlü tatlıları. Cengiz'im de, onun da ruhuna gitsin. O da çok severdi benim sütlü tatlılarım, tatlılarımı. Ee, bu sabah da rüyamdaydı tekrar. Yine gülümsüyordu canım benim. Rabbim yerinde rahat yatırsın inşallah. Hep kalbimizde olacaksın ihtiyarım her zaman. Ve muhallebim oldu. Bakar mısınız? Mis gibi muhallebim pişti. Şimdi içerisine bir paket vanilya ve krem şantiyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da kedi dillerini ekleyip profiterolümüz hazır. Üstüne de güzel bir çikolata sosu yapacağız. Su bardağıyla krem şantimi çarptım, çırptım. Şimdi bu güzelce bunu ekleyip bunu da çırpacağım ve sonra kedi dillerini de ilave edip yalancı profiterollerim hazır olacak arkadaşlar. Bunu da şöyle mikserle güzelce bir çırpacağım. Evet, kedi dillerimi aldım. Şimdi bunun içine çok güzel e, güzelce kırıp koyacağım. Yalancı profiterolümüz hazır olacak. Krem şantiyle de birleştirdim güzelce muhallebimi. Şimdi güzelce bunların içine kırıp güzelce profiterolümüzü oluşturalım. Etimeklerimi, aman, e, kedi dillerini güzelce kırdım. Şimdi bir paketim daha var. Onu da ilave edeceğim. Şimdi şöyle biraz bunları karıştırmak istiyorum ki çünkü iyice emsin birbirine. Bakın e, harika bir yalancı profiterol. Dışarıda alıp yiyene kadar kendiniz yapın. Evinizde sevdiklerinizle birlikte yiyin. Üzerine de güzel bir çikolata sos gelecek arkadaşlar. Harika olacak. Akşama güzel bir yalancı profiterol hazır.
Şimdi arkadaşlar tatlım hazır. Yalancı profiterolüm hazır. Şöyle kaynayan suyun üzerine tabağımı koydum. Şöyle eriyen çikolatalardan üzerine döküp benmari usulü eritip tatlımın üzerine dökeceğim. Bu da çikolata sosum olacak. Evet, benmari usulü çikolatamız eriyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Mis gibi çikolatam eridi. Ben çikolata sosları olarak bu çikolataları değerlendiriyorum. Ben usulü, benmari usulü eritip e, pastamın üzerine döküyorum. Şimdi yalancı profiterolün üstüne de dökebilirim. Hazır çünkü. Sizler de bu şekilde benmari usulü eritebilirsiniz çikolatalarınızı. Ta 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 tam. Yalancı profiterolüm hazır arkadaşlar. Sizler de yaparsanız lütfen benimle Instagram'ı, beni Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında mevcut. Ee, benimle de paylaşırsanız sevinirim. Evinizde yapın. Yalancı profiterolünüzü sevdiklerinizle de birlikte yiyin lütfen. Beni takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok şükür arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Hafif de olsa yağmur yağdı. İnşallah bunun devamı gelir. Ben şimdi ne yapıyorum? Hep devamlı genelde mayalı poğaçalar yapardım. Ama bu sefer kabartma tozlu bir poğaça yapıyorum. Şimdi ne var malzemelerimde? Ee, bir yumurta akı, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, yumurta sarısı üzerine gelecek. Ee, hangi peyniriniz, peyniriniz varsa, bende beyaz peynir olmadığı için kaşar ve maydanoz koyacağım. Tuz, kabartma tozu. Şimdi şu karışımımı güzelce ilk önce bir karıştırmak istiyorum, sıvı karışımlarımı. Sonra e, kaşar ve maydanozumu da ilave edeceğim. Şöyle ilk önce güzelce bir karıştıralım. E, sıvı malzemeleri böyle güzelce. Sonra e, arkasından tabii ki kaşar ve maydanozlarımı da katıyorum. Böyle güzelce. Ve arkasından un, kabartma tozu ve tuzu da ilave edip güzel şöyle e, ikindi çaylarınıza yakışır bir poğaça yapalım o zaman birlikte, ne dersiniz? Evet, şimdi arkasından da tabii ki unumu, şöyle unumu da ilave edeceğim. Sonra şöyle unumu da koyuyorum. Şunu alalım. Sonra çünkü elimle yoğuracağım. Sonra güzelce üzerlerine yumurta sarısı sürüp ve arkasından tabii ki kabartma tozu. Bunu da döküyoruz. Ve sonra biraz da tuz dökeceğiz. Devamlı genelde hamur, e, mayalı ve tuzumu da döküyorum.
Evet. Tuzumu da döktüm. Şimdi elimle yoğurup şekil verme zamanı geldi. Tüm malzemelerimiz bu şekilde. Haydi o zaman şimdi güzelce yoğurup e, yumurta sarısı sürerken yine birlikte olacağız. Ve arkadaşlar bakın, e, kabartma tozulu poğaçam, kaşarlı poğaçalarım hazır. Bu sefer mayalı değil, böyle kabartma tozuyla yapmak istedim. Şöyle kaşarlı, maydanozlu. Üzerine de e, yumurta sarısı sürdüm. Şimdi fırına girebilir. yüz yetmiş beş dereceli fırında pişirilmeye hazır. Haydi bakalım sen fırına. E, mis gibi poğaçalarım çıktı arkadaşlar. Kaşarlı, maydanozlu şöyle güzel poğaçalarım çıktı. Çok da güzel pişmişler. Şimdi e, deneyeceğim bir tane yiyip. E, sizler de yapın. E, beni Instagram sayfasından da takip etmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma da abone olup izleyin. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şu anda yapmış olduğum poğaçamı yedim. Lütfen sizler de yapın. Harika, enfes olmuş. Tabii ki ellerime sağlık olsun diyorum. Sizler de yapın. Benimle birlikte paylaşın. Perşembe gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü menüm ise pırasalı börek. Şöyle hamurumu güzelce yoğurdum. Ben bu tarz hamurlarla daha çok seviyorum. Hamurumda ne var derseniz un, su, tuz var. Ben mayalı börekleri sevmiyorum. Ee, böyle kıyır kıyır, kıtır kıtır olmasını seviyorum. Şimdi e, hamurum hazır. Bunun üstünü güzelce kapatacağım. İç malzememi de hazırladım. Şimdi onu da göstereyim size. Bu burada beklesin. Evet, saatte bir oldu. Günümüze devam ediyoruz. Mis gibi yağmur yağdı. Onu da hemen göstereyim size. Toprak ıslandı. İnşallah bol bol yağmurları yaşarız. Bakar mısınız? Mis gibi. Böyle yağmur yağınca öyle güzel, toprak o kadar suya ihtiyacı var ki hemen dışarıya vuruyorsun. Yani o toprak kokusunu hissedebiliyorsunuz. O yüzden Rabbim yağmurunu eksik etmesin üzerimizden. Şuradaki pick-up'ımızı da koyduk. Tabii ki bayraklarımız burada. Oradaki bayrağım düşmüş. Neyse, şimdi iç malzememi de göstereyim. Tabii ki pırasa almıştım. Artık kış mevsimine geldik. Böyle pırasalarımı güzelce sıvı yağda tuz, karabiber, zerdeçal, e, pul biber eşliğinde ve kendi organik domates sosumla güzelce pişirdim. Bu da hazır. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Ve sonra saat üçten sonra böreğimizi açacağız inşallah. Böyle bol tereyağlı güzel bir böreğe. E, pırasalı börek, börek benim bugünkü menüm. Peki sizlerin menünüz ne? Lütfen yorumlarda buluşalım. Desteklerinizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, böreğimi yapmaya başladım. Böyle güzelce parçalara böldüm. iki, dört, beş parça çıktı. altı bardak undan. Böyle güzelce tereyağlayıp açacağım. Ve malzememi koyup güzelce sarıp üzerini güzelce de tere-, tereyağlayıp mis gibi el açması böreğimi yapmaya başladım. Ben çok seviyorum. Genelde böreklerimi de e, şeyli sevmiyorum, mayalı sevmiyorum ve çocuğum arıyor. Hemen kapatıyorum. Bakın tertemiz yaptım masamı. Bu masamı çok seviyorum. Sandalyelerimi çok seviyorum. Çünkü şurası benim köşem biliyorsunuz. Direkt televizyonum karşımda. Her yerimi güzelce temizledim, derledim, topladım. Şu kalan pırasayla yarın e, yumurta kırıp yemek istiyorum kahvaltıda. Ve ta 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 ta. Ve böreğim hazır. Bol tereyağlı, böyle üzerine de tereyağlarımı sürdüm. El açması pırasalı böreğim hazır arkadaşlar. Evet, ben e, yufkadan çok böyle e, el açması börekleri daha çok seviyorum. Yufka bazen e, oluyor ama her zaman sevmiyorum. Evet, akşama benim menümde el açması pırasalı böreğim ve ayranım var. Şöyle kendime bir Türk kahvesi yaptım ve Özkan bana kendi şirketi çalışanlarını çok iyi düşündükleri için şöyle kağıtta yazmışlar. İçinde soğuk günler kapımızda. Biz de bu kış günlerine daha sağlıklı ve enerjik bir başlangıç yapalım istedik ve küçük bir destek kiti hazırlamışlar. Mutlu ve sağlıklı bir kış dileğiyle şirketi göndermiş. İçinde ne var? Hemen onları birlikte bakalım. Ee, neydi şu? Dynavit C, C vitamin C vermişler. E, çünkü soğuk kışın bayağı önemli diye. Ve Strepsils vermişler. Vitamin C ve or-, e, orange aromalı. Ve bir de böyle propolis vermişler Apitera'nın. İçinde ne var? E, propolis, kırmızı ginseng, guarana, zencefil varmış. Şöyle paket halinde vermişler. Teşekkür ediyoruz. Bir de içinde neler var? Ona da, onlara da bir bakalım. Hemen şunları da çıkartalım bir. Pardon. Ve tabii ki bir dolu da ıhlamur vermişler doğadan. O da ne? Ayvalı ıhlamur vermiş bizlere. Şirketine teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri düşündükleri için. Ve mis gibi böreğim pişti arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kıyır kıyır şöyle elleyebilirsem çünkü de of çok enfes. O sesi de, size ses duyurmak isterdim ama şu anda çok sıcak olduğu için elleyemedim. Ama şöyle pişmiş halini göstermek istedim. Masam da hazır. Mert mesaide. Bilmiyorum, geldiği zaman o da yer eğer yemediyse. Evet. Mutlu akşamlar.
Evet, hepinize merhaba. Hafta sonuna geldik. Günlerden cuma, görüyorsunuz güneşli bir hava ve sıcak, yirmi dereceye kadar çıktı. Şu anda saat yarım. Erkenden alışverişimi yapıp sonra öğleden sonra da e, tekrar dışarıya çıkıp böyle rahat rahat gezmek istiyorum. Çünkü e, alışverişimle birlikte hepsini aynı anda yaptığım zaman eve döndüğümde de çok yorulmuş oluyorum. Evet, bugün tabii ki arkadaşlar video yükleme zamanı, öyle değil mi? Evet, o zaman videomuzu yüklemeden önce e, şu anda bir sıkıntımı da dile getirmek istiyorum. En çok nefret ettiğim şey şöyle site içinde yaşamak. Tez zamanda bana Rabbim müstakil böyle kendime ait bir ev nasip etmesini istiyorum. Şu tripodum da dursa şöyle hemen sizi rahatsız edeceğim ama evet. Yani o kadar görgüsüz insanlarla bir arada yaşıyoruz ki anlatamam. En üst katta oturuyorum ama herkesin sesini, gürültüsünü duyabiliyorum yani. Alttakinin sesi, gürültüsü bana geliyor ya, inanamıyorum. Bir de en üst katta oturduğum halde yani. Ama bana ses geliyorsa ben de rahatsız ederim. Yani beni rahatsız edeni ben de rahatsız ederim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama ben aynı fikirdeyim. İlk önce bir pazara gideceğim. İlk önce oranın işini halletmek istiyorum. Bakalım pazarda ne var ne yok. Bu hafta erkekler de evde. Ee, öyle sıkıntım bu şekilde. Yani görgüsüz, cahil, karaktersiz insanlarla bir arada yaşadığımız bugüne gerçekten çok üzülüyorum ama dediğim gibi beni üzeni ben de herkesi üzerim yani. Benim fikrim bu şekilde. Hiçbir zaman da değişmedi zaten. Neyse arkadaşlar, tripodum da düşmeden hemen size videomu kapatıp sizlere yüklemek istiyorum. Evet, lütfen desteklerinizi de bekliyorum. Ee, kanalıma kanalıma abone olup destek verirseniz de sevinirim. Evet, daha çok video gelmek istiyorsanız lütfen bol bol yorum, beğeni, abone olmayı unutmayın. SEDAYLA HERŞEY kanalında her şey mevcut. Alışveriş, astroloji, her şey mevcut. Yemek, ne isterseniz var hepsi. O yüzden kanalıma hepinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden mutlu haftalar diliyorum. Haftaya yine benimle tabii ki birliktesiniz. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.